Herkese selamlar. Bugün belki de en sık sorulan sorulardan birini bütün yönleriyle ele alıyoruz. Sigara içmek İslam'da günah mı, değil mi? Gelin bu konunun temellerine inelim ve ilkelere dayanarak bir cevap bulmaya çalışalım. Soru çok net ve basit. Sigara içmek günah mı? Eminim birçoğunuz bu soruyu ya kendinize sormuşsunuzdur ya da bir sohbetin ortasında duymuşsunuzdur. Ama cevabı öyle evet ya da hayır kadar basit değil. İşin özünü anlamak için İslam'ın temel kaynaklarına ve o kaynaklardaki değişmez ilkelere bakmamız lazım. Ve işte konu açıldığında genelde ilk duyduğumuz şey, iyi ama Kur'an'da sigara kelimesi geçmiyor ki. Doğru, geçmiyor. İlk bakışta bu çok geçerli bir argüman gibi duruyor, değil mi? Fakat İslam'da bir konuya hüküm verilirken işler tam olarak böyle yürümüyor. Gelin bu argümanın neden resmin sadece küçük bir parçası olduğunu birlikte görelim. Bu sorunun cevabına adım adım ulaşacağız. Önce bunun neden bir isim değil, bir ilke meselesi olduğunu anlayacağız. Sonra İslam'ın bu konudaki temel ölçütlerini ortaya koyacağız. Bu ölçütleri sigara gerçeğiyle karşılaştıracak, alimlerin ne dediğine bakacak ve en sonunda da bütün bunları birleştirip nihai hükme varacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet, ilk durağımız en temel nokta. İslam'da bir şeyin helal ya da haram olması için ille de isminin Kur'an'da ya da hadislerde geçmesi gerekmez. Asıl önemli olan o şeyin özünün, yani yaptığı etkinin İslam'ın genel prensiplerine, temel ilkelerine uyup uymadığıdır. Mesele isim değil, niteliktir. İşte bütün meselenin anahtarı aslında bu tanımda. Haram kavramı şunlar şunlar yasak diyen basit bir liste değil. Aksine bir çerçeve çizen evrensel bir ilkedir. Neymiş o ilke? Bir şey insana zarar veriyorsa, sağlığını bozuyorsa veya bir israfa yol açıyorsa o şey haramdır. Şimdi sigarayı tam olarak bu gözle değerlendireceğiz. Peki bu değerlendirmeyi yaparken hangi araçları kullanacağız? Şimdi İslam alimlerinin bu gibi yeni meseleleri değerlendirirken kullandığı üç ana ölçütü, yani üç temel kriteri masaya yatıracağız. İşte o üç temel direk. Birincisi sağlığı koruma prensibi, İkincisi israftan kaçınma prensibi ve üçüncüsü de aklı ve imanı muhafaza etme prensibi. Şimdi yapacağımız şey çok basit. Sigara eylemini bu üç filtreden teker teker geçireceğiz ve sonuca bakacağız. Ve geldik işin en can alıcı kısmına. Az önce belirlediğimiz bu teorik ilkeleri şimdi pratiğe dökme zamanı. Sigara içme eylemini bu üç temel ilkeyle yüzleştirelim bakalım ortaya nasıl bir tablo çıkacak. İlk kriterimiz sağlığı korumaktı. Kur'an-ı Kerim'deki bu ayet o kadar açık ki kendinizi kendi ellerinizle tehlikeye atmayın diyor. Yani hem kendimize hem de çevremizdekilere zarar vermemiz kesin bir dille yasaklanıyor. Bu yoruma açık bir konu değil, net bir emir. Peki sigara bu emre karşı ne yapıyor? Yani bunu artık uzun uzun anlatmaya gerek bile yok, değil mi? Bilim o kadar net konuşuyor ki, kanserden kalp hastalıklarına, akciğer yetmezliğinden erken ölüme kadar sayısız zararı kanıtlanmış durumda. İnsanın bile bile kendi vücuduna bu zararı vermesi az önceki ayetin ruhuyla birebir çelişiyor. Geldik ikinci ilkemize. İsraftan kaçınmak. Bu ayette bize emanet edilen kaynakları, yani malımızı, mülkümüzü anlamsız, faydasız, hatta zararlı şeyler uğruna heba etmememiz gerektiğini hatırlatıyor.
İşte burası çok önemli. İsraf deyince aklımıza sadece para gelmesin. Evet, sigaraya harcanan para çok ciddi bir maddi israf ama daha da önemlisi Allah'ın bize en büyük emaneti olan sağlığımızı boşa harcamak var. Yani sigara hem maddi hem de manevi çift yönlü bir israf. Ve üçüncü kriterimiz, aklı ve imanı korumak. İslam insanın iradesinin güçlü olmasını, ibadetlerine odaklanabilmesini ve zihninin berrak olmasını ister. Peki sigaranın getirdiği nikotin bağımlılığı ne yapıyor? Tam tersine, kişinin iradesini zayıflatıyor, onu bir maddeye esir ediyor ve manevi odaklanmayı ciddi şekilde dağıtıyor. Tamam, ilkeleri uyguladık ve bir sonuca vardık. Peki, bu konuda söz sahibi olan din alimleri ne diyor? Onların görüşleri bizim bu analizimizin bir nevi sağlaması olacak.
Bakın, Peygamber Efendimizin sözleri ne kadar temel bir çerçeve çiziyor. İlk sözü kendine zarar verme ilkesini pekiştiriyor. İkincisi ise daha da önemli, başkasına zarar vermek haramdır. Bugün pasif içicilik diye adlandırdığımız şey, yani dumanımızla başkalarının sağlığına zarar vermek, tam olarak bu ikinci ilkenin ihlali anlamına geliyor.
Yorum sadece geçmişte kalmıyor, günümüz İslam alimlerinin çok büyük bir çoğunluğu ortaya konan bütün bu bilimsel deliller ışığında, yani sigaranın kanıtlanmış zararları, israf boyutu ve kişiyi kendine esir eden bağımlılık yapısı nedeniyle haram olduğu konusunda neredeyse fikir birliği içinde. Hatta bu bağımlılık hali durumu basit bir mekruh olmaktan çıkarıp büyük günah kategorisine taşıyor.
Evet, bütün bu delilleri, ayetleri, hadisleri ve alimlerin görüşlerini bir araya getirdiğimizde karşımıza nasıl bir sonuç çıkıyor? Gelin şimdi büyük resme bakalım ve her şeyi toparlayalım.
İşte bu tablo bence her şeyi tek bir karede özetliyor. Bakın, sağlık kriterine göre haram, hatta büyük günah. İsraf kriterine göre yine haram. İman ve ibadete etkisi, günahkar. Toplumsal zararı, yani pasif içicilik, o da haram. Yani hangi açıdan bakarsak bakalım, oklar hep aynı yönü gösteriyor.
Kısacası toparlayacak olursak, sigaranın İslam'da neden günah kabul edildiğini üç temel başlıkta özetleyebiliriz. Birincisi, bedene verdiği doğrudan zarar. İkincisi, parayı ve sağlığı boşa harcatan israf yönü. Ve üçüncüsü de iradeyi zayıflatan ve kişiyi kendine esir eden bağımlılık boyutu.
Ve bu konuyu, meselenin aslında ne kadar derin olduğunu gösteren bu güzel sözle bitirelim. İnançlı olmak sadece kalple ilgili bir mesele değil, o, aynı zamanda Allah'ın bize emanet ettiği bedeni, aklı ve ruhu da en iyi şekilde koruma sorumluluğudur. Sigara konusundaki hüküm de işte bu bütüncül bakış açısından kaynaklanıyor. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.